Evet. Şu anda gölge bitim ucunun şurada olduğunu, yani gölgenin biraz belirsizleştiğini görüyoruz. Onun da sebebi buluta girmesi. Şimdi şurada bir sene önceki ve bir sene sonraki aynı takvim gününün on Mart iki bin yirmi üçün ve on Mart iki bin yirmi dördün işaretlerini birbirine yapışık durduğu izlenim veren ama özdeş olmadığını tespit ettiğimiz iki nokta olarak görüyoruz şurada. Şurada şu iki noktayı mütalaa ediniz. Bunlar özdeş değildir.
Ceren yeter, yeter artık ya.
Şu iki nokta.